Herkese merhaba, ben Atohan. Bugün yeni bir Rise of Kingdoms videosuyla karşınızdayım. 3877 krallığı olarak ilk KVK'mızın sonuna geldik ve maalesef bu KVK'yı kaybettik arkadaşlar. Bu videoda sizlere olaylardan bahsedeceğim. Neler oldu, neler bitti bunlardan bahsedeceğim. Ama öncesinde 3877 krallığındaki bütün oyunculardan özür dilemek istiyorum. Bir problem, bir hata yaşandıysa ki yaşandı, biraz sonra anlatacağım. Bunun tüm sorumlusu benim arkadaşlar. Fakat emin olabilirler ki ben yaşanan problemleri ve yaşanan hataları tespit ettim. Hala da tespit etmeye devam ediyorum ve bir dahaki sefere bunlar yaşanmayacak. Biliyorsunuz ben ilk defa bir krallık yönetiyorum ve gerçekten krallık yönetmek zor bir işmiş. Özellikle Türk krallara saygı duyuyorum. Kralın topraklarında her şey güzel gidiyordu arkadaşlar. Rakibimizin zigurat temaslarını kesmiştik ve rakibimizi buraya kadar ittirmiştik. Fakat rakibimizin kullandığı bir taktik var ki bulabilirsem göstereceğim. Gördüğünüz gibi ard arda bayraklar diktiler ve ard arda diktikleri bayraklarla arkadaşlar bizleri epey oyaladılar. Yani gördüğünüz gibi iç içe birden fazla bayrak mevcut burada. Bizi epey oyaladılar. Eğer bu taktiği kullanmasalardı biz çoktan geçitlere kadar gitmiştik. Fakat savaşın ilk 4-5 saatinden sonra 80 ve 78 krallığının, yani iki müttefikimizin destekleri epey azaldı arkadaşlar. Destekler epey azalınca biz 79 krallığıyla baş başa kaldık ve biz 79 krallığıyla baş başayken 80 ve 78 krallığından gereken desteği göremedik arkadaşlar. 10-12 saat boyunca şu geçitten bir tane bayrak bile atamadı 78 krallığı arkadaşlar. Böyle bir mevzu var. Onun dışında kralın toprakları ilk açıldığında ki ben bunu hiç bilmiyordum. Her zaman söylerim, ben şeffaf bir adamım. Hatam varsa söylerim, belirtirim. Yetenekli zanaatkar kullanıldıktan sonra buradan herhangi bir şey kullanmamak gerekiyormuş. Ben bunu bilmiyordum ve gittim inanılmaz ilerleme bastım. Bunu neden bastım arkadaşlar? Çünkü buradan %4'lük ilerleme hızı alıp açık alanda bayraklarımız çarpışana kadar bu alandaki ve bu alandaki savaşlara yetişmek istedik. Müttefiklerimizi desteklemek, müttefiklerimizin üzerinden yük almak ve DKP'de ileriye geçmek istediğimiz için ben bunu bastım. %4, %4'tür dedim ama büyük bir problem yarattım ittifakımız için. Tekrardan herkesten özür diliyorum bu videoda. En büyük problem arkadaşlar açık alanda 79 krallığının hiçbir şekilde bitmemesi. Çünkü ilk videolarda da söylemiştim. 79 krallığı birçok ittifaka sahip, 1-2 ya da birden fazla krallığın birleşmesiyle oluşan bir krallık arkadaşlar. Yani E klanını bitiriyorsunuz, C geliyor. C'yi bitiriyorsunuz, K geliyor. K'yi bitiriyorsunuz, F geliyor. Sonra döngü tekrardan başa dönüyor. Yani güzel bir taktik yapmışlar, güzel bir planlama yapmışlar ve çalıştı. Bunu kullandılar. Yani güzel raporlarımız var mı? Var ama bakın arkadaşlar her raporda Şuradaki yazı değişecek. Bakın burada C, burada E, burada K. Yani bitmiyorlar. Bitiremedik. Çünkü çok kalabalıklar arkadaşlar. Onlar 600 kişi ise biz 150-200 kişiyiz. Ve rakipte Farmville adında, eski adıyla Mango, Hard Mango adında bir oyuncu var. Kendisini tebrik etmek lazım. Çünkü tek başına bütün krallığın problemini çözdü ve ilk KVK'da sadece 4 milyar KP kastı arkadaşlar bu adam. Onun yanında 9.8 milyon T5 ölü verdi. Beyazıt hesabı ise 1.6 milyon KP kastı ve toplamda 5.8 milyon askerini kaybetti arkadaşlar. 30.7 milyarda kaynak harcadık. Yapacak bir şey yok. Biz elimizden gelen her şeyi yaptık. Her şeyi denedik fakat olmadı. Gelelim bir diğer neden kaybettik nedenine. Arkadaşlar 80 ve 78 krallığı içerisinde birçok problem var. Kendi içerisinde kavgalar, tartışmalar yaşıyorlar. 80 krallığı özellikle çok iyi savaşabilen oyuncularını maalesef kullanmadı. WL klanında arkadaşlar birkaç Türk kardeşimiz var. Kendileriyle her ne kadar olumsuz bir geçmişe sahip olsak da kendileriyle müttefiklik çatısı altında buluştuk, birleştik ve savaştık. Fakat 80 Krallığı WL ittifakının içeriye girmesine izin vermedi. Hatta neredeyse bir iç savaş çıkacaktı. Ben müdahale ettim. Yapmayın dedim, gerek yok dedim. Ama arkadaşlar ne oldu? 80 alanda zayıf kaldı. 78 Krallığı yönetimi içerisinde kendi arasında krallıklar arası diplomasi grubunda kavga etti. Tartışma yaptı. Biz kralın topraklarında burada savaşırken 78 krallığı buradaki antik kalıntıda sıra kim diye sorup burada antik kalıntıda durdular arkadaşlar. Biz kralın topraklarında savaşırken 78 krallığı bu bölgede T1 trade teklifi yapıyordu. 78 krallığı burada bir bayrak kurmaya çalıştığı zaman, ki biz bayrak kurun diye yalvardık, adamlar aktif bile değildi. Bayrak kurun dediğimiz zaman bayrak kuramadılar. Topladıkları bol bir kişi tarafından dağıtıldı. Ben Beyazıt hesabıyla hiçbir zaman 79'un bolunu tek başıma dağıtamadım. Çünkü adamlar kalabalık ve ne yapmaları gerektiğini biliyorlardı. Mesela gidip okçuya fokus alıyorlardı. 78'de hiç öyle bir şey yok. 80 yine bir şeyler denedi, çabaladı ama yapamadı. Neden? Çünkü karşısındaki oyuncu gerçekten güçlü bir oyuncuydu. Biraz önce hani Türkleri almadılar dedim ya arkadaşlar. O Türk oyuncular da böyle KP'lere sahip. Yani gereğinden fazla normal şartlarda ortalamanın üzerinde bir KP'ye sahip oyuncular bunlar. Şu anda da iç karmaşa yaşıyorlar ve 80 oyuncuları intikamlarını alıyorlar. Yani ne desem bilemiyorum. Maalesef 2 adet acemi yönetimle karşılaştık ve umarım bunlardan ders çıkartırlar. Bu KVK'yı kazanabilirdik fakat kazanamadık. Yani 79 Krallığı Imperium bir krallıksa biz B seed 80 ve 78'de D seed'di arkadaşlar. O yüzden bu KVK'yı kaybettik. Evet, bizim de hatalarımız var. Beni bu arada eleştirebilirsiniz istediğiniz gibi. Hiçbir problem yok. Eleştirilere açığım. Fakat saygı çerçevesinde olduğu sürece herhangi bir problem yok arkadaşlar. Beyazıt hesabı kaynak olarak bu duruma düştü. Hızlandırma olarak da şu anda bu durumda. Akım akbuzumuz yine var. Hesap yine toparlanacaktır. KVK 2 için hazırlıklarımızı yapacağız hesapta. Ama en büyük geri çekilme nedenimiz arkadaşlar, savaşmayı bırakma nedenimiz hiçbir şekilde destek alamamamız. Yani 79'un bütün T5'leri bizim üzerimizdeyken müttefiklerimiz maalesef hiçbir şey yapamadı arkadaşlar. Bu yüzden artık bırakmanın zamanı geldi. Ya KVK 2'yi, KVK 1'i kazanıp kazanmadığımız belli olmadan kaybedecektik ya da geri çekilecektik arkadaşlar. Biz de geri çekilmeyi anlaşmalı bir şekilde ateşkes yapmayı kabul ettik. Yapacak bir şey yok. İlk KVK deneyimimiz bu şekilde oldu. Sağlık olsun diyoruz. Burada da bir gün gecikmeli istatistikleri görebilirsiniz arkadaşlar. 3879 krallığı 117 milyon askerini kaybetmiş. Fakat krallık yine ayakta. 1.9 milyar asker iyileştirmişler ve toplamda 22.9 milyar asker öldürmüşler arkadaşlar. Yani aktifliklerini ve kalabalıklarını buradan anlayabilirsiniz. Biz sadece 2 günde müttefiklerimizin 4 haftada yaptığı KP'nin üstüne çıkmayı başarmışız ki bu daha da artacaktır. Bu makas daha da yükselecektir. Çünkü dediğim gibi bir gün gecikmeli, yani burada bir 10 saat 15 saat daha eklenecek istatistiklere. Savaşı bıraktığımızda düşünürsek o civarda bir şeyler eklenir. Yani Beyazıt'ın KP'si 1.6 milyar. Bu arkadaşın 4 milyar. Yani güncel değil arkadaşlar gördüğünüz gibi. Tabi bu adamın gücü şu an 64 milyon da değil. Taramalarımızı yaptık. Taramalarımızın sonucunda krallığımızda kim yatmış, kim yatmamış, kim savaşmış, kim savaşmamış bunları tespit edip sadece krallığımızda savaşan oyuncuları bırakacağız arkadaşlar. Burayı kullanmayacağım ama gelip Rise of Kingdoms'ın kendi imkanlarıyla sunduğu birkaç bilgi var. Buraya geleceğiz. Savaşların başladığı tarihleri seçeceğiz, onaylayacağız ve buradan toplam alt etme puanlarına bakacağız arkadaşlar. Burada kim ne yapmış, kim ne yapmamış göreceğiz. Büyük bir oranda yatış tespit ettik. Bu arkadaşlarla konuşacağız. Gerekli detayları, bilgileri öğreneceğiz ve gerekli bütün işlemleri tek tek yapacağız arkadaşlar. Burada benim hesabım 29. sırada. Bakın ben hesapta oynamadım. Birkaç arkadaşım oynadı. Beyazıt oynadı. Ragıp diye bir arkadaşımız var. 2897'den o oynadı. Çok fazla oynanmadı ama ona rağmen 45 milyonu görebilmiş bu hesap. Belli bir miktara çıkılması gerekiyordu ama çıkılmadı. Güzel bir temizlik yapacağız. Güzel işler başaracağız krallığımızda İnşallah. Bakalım hayırlısı diyoruz arkadaşlar. Detayları inceleyeceğiz. Güzel bir liste hazırlayacağız.
Ve krallığımızı geliştireceğiz arkadaşlar. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle esen kalın. Hoşça kalın. Bay bay.